Merhaba arkadaşlar, Oyun Diyarı ilk bölümüne hoş geldiniz. Dakika arkadaşlar. Windows Windows yaptığında olan varsa bu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Böyle
Demek gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi videoda bu kadar yapıma geçelim istiyorsanız. Hemen yapıyorum. İlk önce
O hemen seçelim. İşte 32 bit server pack işte. Şimdi bunlar size patch çıkacak. Hemen ben yapayım.
Bunlar pek yapıyoruz. Pek. Yine pek yapıyoruz. Tamam. Böyle bir sorun çıkaracak yani. Burada bilgisayarınız yeniden başlatılsın mı diyor. Siz buna evet diyeceksiniz. Yoksa olmaz, ben hayır diyorum. Çünkü yapmıştım. Şimdi bundan işimiz kalmadı. Bunu kapatıyoruz. <clears throat> Şimdi Windows 8 Main Theme var. Main Theme. Buna geliyoruz. Ben burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8 tane öğe var. Bu öğeleri kopyalıyoruz arkadaşlar. Kopyaladık bunları. Bilgisayarım geldikçe Windows, buradan Resource var arkadaşlar. Bir bulsam Windows Resource. Bir dakika arkadaşlar. Hemen ben onu bulayım bir. Şu an nereye kayboldu? Aha, Resource gördüğünüz gibi burada zaten yazıyor. Buradan Themes'e giriyoruz. Ben atmıştım. Şimdi atmayacağım. Şöyle yapalım. Şimdi atmayacağım arkadaşlar. Attım. Tamam. Şimdi bilgisayarın yeniden başladıktan sonra tabi bunu yapacaksınız. Kişiselleştire geliyorsunuz. Burada geliyor. Ama bu temalar siyah olabilir. Onun nedenini de söyleyeyim hemen arkadaşlar. Main Theme'den şu dosyayı atmamışsınızdır. Yani bende de ilk öyle olmuştu. Bu dosyayı atmamışsınızdır. Bu dosyayı yaptıktan sonra gelir. Şimdi bu start başlat butonu var. Bu başlat butonunu hemen şey yapalım. Başlat butonu için Windows 7 Start buton Changer var. Buna giriyoruz arkadaşlar. Bu 5 dakika olmuş. Böyle bir şey geliyor. Buna basıyorsunuz arkadaşlar. Buna basmayacaksınız. Buna basıyoruz. Buradan yok. Heh. Şimdi Start buton BMP'ye geliyorsunuz arkadaşlar. Burada küçük var. En küçük. Orta, büyük. Yani sizin buraya uyması için büyük. Büyüğü alıp masa üstüne sürüklüyorsunuz. Sürüklediniz arkadaşlar. Tamam. Şimdi buradan hemen şunu açayım bir. Heh. Buradan masa üstüne geliyorsunuz arkadaşlar. Buradan o gördüğünüzü aç diyorsunuz. Böyle oluyor. Ve hemen buraya geliyor.
Bu neymiş? Heh. Buraya geliyor işte böyle. Şimdi bundan işimiz de bitti. Bu kadar arkadaşlar. Buradan işte hangi renk oldukları. Bir dakika arkadaşlar, hemen geliyorum. Çok özür diliyorum arkadaşlar, kısa bir sorun oldu. Burada zaten hangi renk oldukları yazıyor. Sarı var. Mavi var. Ama ben sarıyı tercih ederim. Sarı çok güzel çünkü. Diğerlerine siz yükledikten sonra bakarsınız. Eğer bunun beğenmediyseniz geri dönüşü var mı diye sakın aşağıya yazmayın arkadaşlar. Bunun geri dönüşümü şu Windows 7'ye basıyorsunuz. Sonra temalarından istediğiniz temayı seçip oluyor. Lan! Evet. Arkadaşlar bu Windows XP, Vista ve diğerleri için olur. Fakat Windows 7 Straighter için olmaz. Çünkü Straighter'da bu kişiselleştir yok. Bu kişiselleştir olmadığı için yapamazsınız arkadaşlar. İyi günler arkadaşlar. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Bundan sonra video gelmesini düşünüyorum. İyi oyun diyarından iyi günler. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.